İleri Girişimci Destek Programı Başvuru Formu 2. bölüm İş Modeline İlişkin Bilgiler bölümü. Bahsettiğimiz iş modeli formu burada karşımıza çıkıyor. Bunu şu başvuru formundan farklı olarak, başvuru formu dedik ki KOSGEB'in kendi bilgi sistemi içerisinde, KOBİ bilgi sistemi içerisinde her sayfa böyle adım adım karşımıza çıkıyor. Yani bir şey doldurup oraya bir şey yüklemiyoruz. Burada formu KOSGEB'in o sistemi içerisinden indiriyoruz. İlgili bölümleri dolduruyoruz. Bir Word doküman oluyor, onu PDF'e çevirirseniz daha iyi oluyor. Çeviriyoruz ve KOSGEB'in sayfasına geri yüklüyoruz bu dokümanı. Zaten tıkladığınızda size Word şeklinde indirdi. Az önceki örneğe bakın, PDF'ti bu. Çünkü bunun üstünde bir şey yazmanıza gerek yok. Ama buna tıkladığımızda İleri Girişimci Destek Programı Başvuru Formu 2. bölüm İş Modeline İlişkin Bilgiler bölümüne tıkladığımızda bize bir Word dokümanı indiriyor. Çünkü onun üstünün ayrıntılarıyla yazacağız. İş modeline ilişkin bilgiler tablosu ileri girişimci desteği ile geleneksel girişimci desteğindeki iş modeli formu aynı form. Burada PDF halini görüyorsunuz. Diğer tarafta Word halini görüyoruz. Bilgisayarıma Word halini indirdim. Bu da bakın aynısının PDF hali. Bu Word halini eğer girişimci destek programı kapsamında bir başvuru yapacaksanız kullanmanızı tavsiye ediyorum özellikle. Zaten temel bir mantığı var aslında. Temel mantığın içerisinde de aslında her başlığın altında alt başlıklar var. Bu başlıkların cevaplanması suretiyle biz her bir bölümü tek tek doldurmuş olabiliyoruz. Girişimci olarak şöyle düşünün. Birazdan karşımıza çıkacak bu sorulara cevap veremiyor iseniz, bunun için bir danışman desteği alın. Yani cevabını bilmediğiniz sorular varsa burada bir ayrıca danışmanlık desteği almanız gerekiyorsa o işle ilgili aslında tam olarak da yeteri kadar bilgiye sahip olmadığınız anlamına gelir. Dolayısıyla bu kadar hakim olmadığınız bir işle ilgili bir girişimde bulunmak, ortaya bir sermaye koymak hem para olarak hem zaman olarak hem emek olarak ne kadar doğrudur, o iş ne kadar uzun süre ayakta kalabilir soruları gelir akla. Bu konuyla ilgili daha önceki eğitimlerimde de böyle birazcık vazgeçiren bir tavırdaymışım gibi görünüyorum. Ama aslında amacım vazgeçirmek değildir. Bu da zorlayıcı bir şey olabilir. Temel amaç zorlayıp girişimciyi vazgeçirmek değildir. Temel amaç bunların farkında mısın? Bak bunlar karşına çıkacak algısını, bilincini yaratmaktır. O nedenle de lütfen mümkün olduğu kadar süreci kendiniz yürütmeye çalışın. Özellikle iş modelini kendiniz doldurmaya, hazırlamaya çalışın. KOSGEB'in iş modeli formu. İş modeli formunda neler var? KOSGEB'in iş modeli formu ile ilgili şunu söyleyebiliriz. Aslında çeşitli girişimcilik eğitimlerinde çok temel noktada karşımıza çıkan bir form var. Business Model Canvas, iş modeli kanvası şeklinde bir şeyle karşılaşıyoruz. 9 ana bölümden oluşuyor ve bu 9 ana bölümde çeşitli sorular var. KOSGEB'in iş modeli de, iş modeli formu da buradaki ana başlıkların kullanıldığı, artı olarak bazı başlıkların da eklendiği bir form.
Dolayısıyla herhangi bir girişimcilik eğitiminde Canvas iş modeliyle ilgili bir eğitim aldıysanız veya işte internette, YouTube'da farklı kaynaklarda nasıl doldurulurla ilgili bir eğitim aldıysanız oradaki bilgiler bile burada çok işinizi görecektir. Ek olarak da bazı bilgiler KOSGEB'in formunda var ama temeline baktığımızda oradaki bilgileri birazdan göreceğiz. İşte değer önerisi kısmımız var, müşteri grupları kısmı var, müşteriye ulaşım kanalları, müşteri iletişimi, maliyet kalemleri, kilit ortaklar, kilit faaliyetler gibi başlıkları zaten Canvas iş modelinde olan başlıkları biz KOSGEB iş modeli formunda da görmüş olacağız. Bu açıdan birini bilenin diğerini çok rahat doldurabileceğini, yazabileceğini tabii işi bilmek kaydıyla söylemek mümkün. Gelelim KOSGEB'in iş modeli formuna. İlk bölümde karşımıza girişimci işletme bilgileri çıkıyor. Temeline baktığımız zaman KOSGEB bize şöyle iş modeli formunda bir kolaylık yapıyor zaten. Diyor ki ben ana başlığı attım, altına da bununla ilgili istediğim ayrıntıları yazıyorum. Dolayısıyla aslında bu alt maddelerle ilgili soruları cevapladığınızda ilgili maddenin tamamını cevaplamış olacaksınız. Daha fazlasını da yazabilirsiniz. Çok uzatmamakta yarar var. Ama daha azını yazmamalısınız. Yani oradaki maddeleri atlamamaya özen göstermenizi tavsiye ederim. Örnek ilk madde, kendiniz işe ilişkin tecrübeleriniz, işletmeniz, işletmenizin yürüttüğü faaliyetler, işin mevcut durumu, sermaye yapısı, sürdürülebilirliği, iş yerinin fiziki özellikleri, konumu ve seçim nedeniniz hakkında bilgi veriniz. Şimdi bunlar arasından mesela ilk maddeleri yazdınız, ilk üç maddeyi. Dördüncü maddede iş yerinin fiziki özelliklerinden, seçim nedeninden bahsetmediniz. Orası evet eksik kalmış olur. Başvuru esnasında iş modelinizi gönderirsiniz. Uzman bunu incelerken işte birinci maddede şu şu konularla ilgili bilgi verilmemiştir. İş yerinin fiziki özellikleriyle ilgili bilgi verilmemiştir şeklinde bir geri bildirim almanız mümkün olabilir. Dolayısıyla onu düzenlemeniz, eklemeniz ve tekrar başvurunuzu göndermeniz talep edilecektir sizden. Böyle bakabilirsiniz olaya. Kendiniz işe ilişkin tecrübeleriniz diye bir maddeyle karşılaştık. Şimdi kendiniz işe ilişkin tecrübeleriniz birazcık girişimci kendisiyle ilgili bilgiler verecek anlamına gelir. Bu bilgileri verirken de tabii ki kurmayı planladığımız iş ile ilgili bağlantılar yapmak doğru olandır. Yani farklı alanlarda deneyimleriniz olabilir ama işle ilgili olmayan deneyimlerinizden bu bölümde çok bahsetmenize gerek yoktur. Zaten deneyimlerin ayrıntılarını konuşmuştuk. Bir başvuru formu dolduruyoruz. O başvuru formunda zaten ayrıntılarını anlatıyoruz. Dolayısıyla çok ayrıntıya girmeye gerek yok. Varsa mezuniyetiniz, genel olarak kendinizle ilgili temel bilgileriniz, işle bağlantılı olabilecek aslında her şey. Şimdi kendimizi tanıtırken pek çok başlıktan bahsedebiliriz. İşte medeni durumunuzu da söyleyebilirsiniz, mezuniyetinizi de söyleyebilirsiniz, hobilerinizden bahsedebilirsiniz. Her şeyi söyleyebilirsiniz. Hangisinden bahsedeyim? İşte hobilerimden bahsedeyim mi?
Eğer kurmayı planladığınız iş zaten geçmişteki bir hobiniz ise siz bunu ticari bir girişime dönüştürdüyseniz tabii ki hobilerinizden bahsetmelisiniz. Ama hiç ilgisi olmayan bir noktadaysa işte sinemaya gitmeyi, kitap okumayı, müzik dinlemeyi severim şeklinde bir bilgi buraya yazmaya çok da fazla yazıp uzatmaya gerek yoktur bu bölümde. Kendinizi iş ile bağlayarak anlatmanız bu bölümde aslında ilk alt maddeyi karşılamış olacaktır. İşletmeniz ve işletmenizin yürüttüğü faaliyetler. Kurduğunuz işletme ne iş yapacak? Soru bu. Evcil hayvanlara yönelik mama imalatı yapmaktadır işletmem. Bu kadar yeterlidir bu bilgi. Üretimi ve toptan satışı, perakende satışı her neyse bununla ilgili bilgiler vermek aslında yeterli. İşinizin mevcut durumu, sermaye yapısı ve sürdürülebilirliği. Geçmişteki KOSGEB iş planlarında pazar araştırma ile ilgili çok ayrıntılı bir bölüm vardı. Burada bunu birazcık buralara yedirmekte yarar olabilir. İşinizin mevcut durumu. Mevcut durumundan kasıt hem pazarla ilgili birazcık bilgi hem de sıralamayı, KOSGEB'e başvuru sıralamasını aktarmıştık hatırlarsanız. Dedik ki eğitimleri tamamlayacağız, işletmemizi kuracağız, ardından destek başvurusu yapacağız, onay gelecek ve destek ödemelerini alacağız. Yani biz işletmeyi kurduktan belirli bir süre sonra destek başvurusu yapabiliyoruz. Hatta bu süre en fazla bir yıl olabiliyor. İşletmenizi kurduktan sonra bir yıl içerisinde KOSGEB'e başvuru yapmış olmanız lazım. Yapmazsanız o işletme için girişimci desteği hakkınızı kaybetmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla o süreleri de göz önünde bulundurarak diyelim ki işletmeyi kurdunuz. Aradan işte yoğunluklar şunlar bunlar 6 ay zaman geçti. O 6 aydan sonra destek başvurusunda bulundunuz. Bir yıllık sürenin içerisinde sıkıntı yok. 6 aylık sürede başvuru yapma imkanınız oldu. O güne kadar neler oldu işletmede? Bundan bahsetmenizde çok büyük yarar var. Mevcut durumunu soruyor. Ayda ortalama evcil hayvan mama imalatı ile ilgili bir Nacakoda örneğinden gitmiştik, o yüzden söylüyorum. Hali hazırda işte ayda ortalama şu kadar kilogram mama üretimi yapma kapasitesine sahiptir. Mevcutta şu kadar sayıda müşterisi vardır. İşte bunların şu kadarı büyük kurumlardır, şu kadarı perakende müşteridir gibi gibi işin mevcut durumuyla ilgili bilgi verebiliriz. Ha ben hemen kurdum, ertesinde zaten başvurumu hemen yapıyorum. Dolayısıyla daha iş yeni yeni oturuyor. Tamam, o zaman hani işin mevcut durumu ile ilgili pazar potansiyelinden bahsedebilirsiniz. Dediğimiz gibi pazar araştırması ile ilgili bilgi verebilirsiniz. Mevcutta satış potansiyeli ne kadar, konuyla ilgili büyüklüğü ne kadar, işte yine evcil hayvan örneği üstünden gidersek, mama örneği üstünden gidersek, işte yılda kaç ton satış yapılıyor, sizin bulunduğunuz bölgede ne kadarlık bir satış gerçekleşiyor, o çevrede yaşayan insanların evcil hayvan sayısı gibi çeşitli sayı ve istatistiklerle işin mevcut durumu ve pazarı hakkında bilgi vermek söz konusu olabilir.
Devamını da unutmuyoruz ama hani bir maddede bunu verdim de yeterli mi? Hayır. Ne diyor? Sermaye yapısı ve sürdürülebilirliği. Birden fazla ortak olabilir, siz tek başınıza olabilirsiniz. O işi kurmak ve yürütmek için ayırdığınız ve işletme sermayesi olarak koyduğunuz, ortaya koyduğunuz tutarı buraya yazmalısınız. İşte işletmem, örnek veriyorum, 500.000 TL sermaye ile kurulmuştur. İki ortağız %50'şer ortaklıkla işte 250'şer bin lira sermaye koyarak işletmemizi kurduk şeklinde bir ifade burada işimizi görecektir. İş yerinin fiziki özellikleri, konumu ve seçim nedeni. Dedim ya, yani bu maddeleri cevaplıyor, cevaplıyor, ondan sonra bu maddeyi unutuyor, bir anlamı yok, eksik kalmış olur. O zaman ne yapacağız? İş yerinin fiziki özelliklerinden bahsedeceğiz. Adresini yazacağız. İşletmem şu adreste kurulmuştur. İşte şu kadar metrekare kapalı alanı vardır. Şöyle bir imalat alanı vardır. Veya şu odalarda hizmet sunulmaktadır. Organize sanayi bölgesinin içerisindedir. Merkezi bir yerdedir. Mesela bu bir satış dükkanı olsun. İşte kalabalık bir cadde üstündedir. Yaya trafiğinin yoğun olduğu bir bölgededir gibi. Bakın ne yapıyoruz? Bilgiler veriyoruz. Konumunu anlatıyoruz. Fiziki özellikler, işte kapalı alanı ne kadar, araç giriş çıkışına uygun mu gibi fiziki özelliklerinden bahsediyoruz. Belki bir imalat yapacağız, vinç vesaire olacak, tavan yüksekliği gibi konular devreye girecek. Ve biz şu soruyu cevaplıyoruz. Neden burayı seçtik? Nereyi seçtik? Onu tanımladık. İşletmemizi nerede kurduk? Neden burada kurduk? Şimdi siz vinç kullanacağınız, imalat yapacağınız bir işletmeyi tutup bir apartmanın ikinci katında kurmayı tercih etmezsiniz. Veya çok yaya trafiğinin olduğu, perakende satış yapacağınız ürünlerin olduğu bir şeyi, işletmeyi, ne bileyim organize sanayinin ortasında, işte Ankara için konuşuyorum, başkent organize sanayide yaya trafiğinin neredeyse hiç olmadığı bir yerde kurmazsınız. Neden orada kurdunuz sorusu da ilk bölümde mutlaka cevaplanır. Birinci bölüm girişimci işletme bilgileri kısmıdır. Bu şekilde alt maddeleri de soruları da cevaplayarak tamamlanır.